yirmi iki Aralık bin dokuz yüz seksen bir. Bu tarih, hem Balıkesirsporumuzun zirve yarışında Karşıyaka'dan aldığı son saniye darbesini, hem de on üç artı biri bu maç ile yatan ve milyoner olmayı otuz saniye ile kaçıran Tayyar Sandıkçı'nın hikayesini içerisinde barındırıyor. İkinci Lig'de genellikle başarısız sezonlar geçiren Balkes, bin dokuz yüz seksen bir seksen iki sezonunda, ikinci Lig B grubunda, yıllar sonra ilk kez zirve mücadelesindeydi ve rakip Karşıyaka'ydı. Balıkesirspor taraftarları da, yıllar sonra yaşanan bu zirve heyecanı ve İzmir takımları ile yıllardır süregelen rekabet nedeniyle, günler öncesinden bu maçın heyecanını yaşamaya başlamıştı. Saat on dört kırk beşte başlayacak olan maç öncesi taraftarlar stadı iki saat öncesinden doldurmuş ve büyük bir heyecanla maç başlamıştır. İlk yarı golsüz eşitlikle sonlanırken ikinci yarıya daha baskılı başlayan Balıkesirspor, aradığı golü altmış beşinci dakikada bulmuştur. Cavit Kurucu'nun kaydettiği bu gole Karşıyaka takımı son otuz saniyeye kadar karşılık verememiştir. Artık tribünlerde taraftarlarımız zafer duygusunu yaşamaya başladığı ve maçın bitmesine otuz saniye civarı kaldığı anda, Karşıyakalı Gürol ve defans oyuncumuz Kazım Ergül arasındaki nizami şarjla yapılan müdahaleye Orhan Tarhan'ın penaltı düdüğü çalması sonucu tüm stadyum öncelikle buz kesmiş ve daha sonra kıyamet kopmuştur. Hem saha içerisinde, hem de tribünlerde ortalık karışmış, futbolcular, kenar yönetimi ve idareci heyet hakeme itirazlarını sürdürürken, taraftarlar da tribünde tepkilerini şiddetli bir şekilde göstermiş ve coplu polis müdahalesi başlamıştır. Bir taraftarımızın heyecanına yenik düşüp bayıldığı ve futbolda görmek istenilmeyen olayların yaşandığı uzun bir sürenin ardından penaltı vuruşu kullanılmış ve Nihat Umut, kalecimiz Alpaslan Tekin'in sağına ve atladığı yönün tersine vurarak topu ağlara göndermiştir. Atılan bu penaltı golü ile birlikte çalan son düdüğün ardından, Balıkesirspor oyuncularının ve taraftarının üzüntüsü yanında bugünü ilginç kılan bir olay daha o günün manşetlerine konu olmuştur. Bu maçta gelen son saniye penaltı golünün üzüntüsüyle kahrolan, Aydın Doğum Evi'nin narkozcusu Tayyar Sandıkçı, eğer bu maçı Balıkesirspor kazansaydı, yani maçın bitmesine otuz saniye kala bu penaltı verilmemiş ve Karşıyaka o golü bulmamış olsaydı, on üç artı biri tutturarak milyoner olacaktı. Ve belki de ben de sizlere bu videoda, bu maçın verdiği moral ile önüne emin adımlar ile ilerleyerek, daha erken bir dönemde, ikinci kez Süper Lig'e çıkışını ve Tayyar Sandıkçı'nın milyoner oluş hikayesini anlatacaktım. Böylece bu video çok daha anlam kazanmış olurdu. İster iyi bitsin, ister kötü. Biz Balıkesirspor'un her anısına aşığız. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğenip paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki bölüme kadar Balkes aşkıyla kalın, hoşça kalın. Bunun gibi daha çok içerik gelmesini istiyorsanız takip edip beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu ve bunun gibi olayların yeni nesillere aktarıldığı balkesarsivi nokta com adresini de inceleyebilirsiniz.